Evet arkadaşlar, uzun kısa video, uzun kısa video yapmak için oldukça iyi bir konum. Şimdi burada evet, Almanca gramer kitabı, English Grammar in Use, İngilizce'de kullanabileceğiniz en iyi kitap. Yani bunun tek tek bölümlerini işlemek biraz zaman alıyor arkadaşlar. Almanca'da kullanacağınız en iyi kitaplardan biri. İspanyolca, Türkçe açıklamalı ama Türkiye'de başka kaynak yok. Yabancı dil öğretim yöntemleri. Yani bu biraz daha öğretmenler için ama yine de fikir edinmeniz açısından bir de ikinci, üçüncü dil biliyorsanız çok işinize yarayabilir. Almanca bir tane tüm dünyayı anlatan kitap, çok iyi bir kitap aslında. Evet arkadaşlar, Norveççe kitap, Danca kitap, Sophie'nin Dünyası yine Norveççe aslı. Burada Küçük Prens'in Fransızca orijinali var. Evet, İngilizcesi. Norveççe, Danca sözlük, Norveççe sözlük. Evet. Türkiye'yi anlatan fotoğraf kitabı. <laughs> Stockholm, neyse. Ya şunu söylemek istiyorum. Evet, burada Venedik rehberi de var. Üç boyutlu anlatıyor arkadaşlar. Yani okuma alışkanlığı edinmeniz lazım dil öğrenmek için. Başka yol yok arkadaşlar. Başka çıkışı yok yani. Sürekli okumanız lazım. Böyle bu kitaplar, bunun mesela İngilizcesi Antalya'da kaldı. Yani bak, tüm dünyadan bilgelik kitabı var burada. Evet, bunu çekince Venedik, evet, tablosu düşebilir arkadaşlar. O yüzden şuradan göstereyim. Bu sarı fare önemli bir sözlük zaten. Sarı fare vazgeçilmez. Evet, burada bayağı bir Almanca kitap var aslında gösterebileceğim. Arkadaşlar. Şöylece Fiorenza rehberimiz. Dün çok işledik de konu olarak. Allah, bu düşen Almanca, evet. Almanca Pearl Princess. İngilizce Yunanistan rehberi. Bu da İngilizce olması lazım. Evet, İngilizce Toskana rehberi arkadaşlar. Ama her dilden bulmaya çalışın bu kitapları. Şu da İngilizce İtalya rehberi. Evet. Burada Alef. Evet, Alef'in Almancası da var. Burada İngilizcesi var arkadaşlar. Almancası da şu olabilir. Şurada daha küçük bir şey olacak.
Bu kitap çok güzel bir kitap mesela. Evet, Lehçe öğreten kitap var burada. Korece, Japonca hepsi var yani. Yok yok aslında. Japon, Almanca, Fince sözlük bu arkadaşlar. Almanca, Fince. Evet. İspanyolca hikaye kitabı, İtalyanca fiillerin listesi, İtalyanca gramer kitapları, Lehçe, Japonca, Korece arkadaşlar. Yani yeni bir dil öğrenmek için çok fırsatınız olabilir. Bunu değerlendirin. Umbria rehberi var, evet. İtalyanca, Türkçe sözlük var ama Türkçe sözlükleri çok tavsiye etmem. Ta ki Korece ya da Japonca öğreniyorsanız Türkçe karşılaştırmak işe yarıyor. Öyle bir Japonca, Japonca Türkçe büyük bir sözlüğümüz var arkadaşlar. Onu tavsiye ediyorum mesela. Bak burada kendini gösterdi. Çekelim bir gelsin ya şu ipinden. Bak bu Japonca Türkçe sözlük ama Japonca ile Türkçenin mantığı uyuştuğu için gramer yapısı falan, cümle yapısı bu işe yarayabilir ama normalde İngilizce açıklamalı kitaplardan gidin. Özellikle Avrupa dilleri öğreniyorsanız yeni bir dilde öğrenmenin en hızlı ve en kolay yöntemi böyle arkadaşlar. Burada yine Japonca başka bir sözlük var. Bu da çok iyi açıklıyor. Okunuşu falan her şey var. Aslında bunun daha büyütülmüş versiyonları da var. Yazısı küçük. İspanyolca sözlük, Fransızca açıklamalı. Yine İtalyanca sözlük şu alttaki Fransızca açıklamalı yine. Alttaki direkt monolingual Fransızca. Bu yine çok iyi bir sözlük. Tüm kalıpları anlatan İngilizce, İtalyanca arkadaşlar. Yani bu makineler, cep telefonları bu kadar yaygınlaşana kadar bunlar çok değerliydi ama şu an herkesin elinde bir cep telefonu ve bunun nereye gideceğini tahmin edemeyiz. Maalesef biz de bu videolarla buna vesile oluyoruz. Yani böyle problem büyük ama evet, şurada Hollandaca ve Danca kitaplarımı da tanıtayım en son ya. yedi dakikaya yaklaştık zaten arkadaşlar. Hollandaca, Danca kitaplar, sözlüklerden biri düştü. Bunların ikisi de Danca, pardon. Danimarkaca. Ya sırf Alman, Cermen dillerine özel video yapıyordum da bunu yeni bir dil videosu yapalım arkadaşlar. Bir taraftan da burada garip gürültüler çıkmaya başlıyor belli bir saat. Bir saniye, bir saniye.